Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlere Türk bir server olan TurkMCPE serverını tanıtacağım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz böyle videoyu beğendikçe böyle 300, 400, 500 like görünce böyle acayip mutlu oluyorum. Hatta dur kapat. Ha. 300 like'ın üstünde görünce acayip mutlu oluyorum ben. Artık beğenirsiniz. Ben hemen server'ın tanıtımına devam edelim bakalım. PvP ve Faction olmak üzere iki tane server var. Hemen şöyle PvP'den başlayayım dedim ben. Şurada kitleri görüyorsunuz. Şu an PvP kit PvP serverındayız şu anda. Okçu, anam ne oluyor yavaş. Heh. Okçu var, yetkili var. Ya bunları yetkililerin, VIP'lerin, TM VIP'lerin ve YouTuber'ların alabildiği kitler özel olarak. Arka tarafta da normal şövalye, baltacı, büyücü ve goblin kitleri var. Şöyle goblinle başlayalım bakalım. Bak, sonra büyücü. Ha, yaşadığım sürece bir tane seçebilirim. Tamam, güzel olmuş bakalım. Goblinle başlayalım bakalım. Goblin hıp hızlı bir şey böyle. Acayip hızlı yalnız. Şu an kimse yok mu? Gel. Gelin PvP'ye. Şöyle çağıralım bakalım milleti. Hadi gelin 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 gelin. Aha bak orada birini gördüm. Ona bir saldıralım bakalım diyecektim. Adam oyundan çıktı. Ya da hap yaz. Aha. Oo yok öyle. Bak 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 bak. Bulut. Lan bu şey ki. Video çekiyorum oğlum ya. Adam gelmiş. Aha değilmiş lan. Game mode'da sanıyorum ben bunu. <laughs> Allah. Sakin olun lan. Ay. Ay izleyin izleyin. <laughs> Şöyle çok şirin bir şey var ama tek vuruşta ölürsem sıkıntı. Hadi be tüh, tek vuruşta öldüm. O zaman bir geri dönelim bakalım. Şimdi başka ne var? Başka ne var? Baltacı var. Baltacı. Oo balta bak. Balta fena vurur. Balta çok deli vurur. Hemen gidelim şu elemanı alalım bakalım. Gel lan buraya. Az önce öyle çat çat vurdunuz. Bak gel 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 gel. Nereye gidiyorsun lan? Ramazan ne yapıyorsun abi? <laughs> İşsiz ya. Öyle kaçış maçış yok. Sizden kaçış yok. Oo. Bakalım arkada kimler var. Öldürme 4. Altta da sayıyor bak. Para falan hepsini sayıyor. Her adam öldürüşümüzde de 5 TM kazanıyor. Al işte hack var. Oo, asılsız gamer. Neredesin? Neredesin? Ne oldu lan? Ay buradaymış adam. Öldü sandım ben de. Oh. O öldürdük bunu da bakalım. Bir kişi daha öldürelim sonra şey geçelim. Normal server'ına geçelim. Hadi hadi daha yok mu? Yok mu lan daha gelecek? Yok mu lan? Siz kime şakıl şukul yapıyorsunuz lan? Evet. Baba arkama falan... Utanmaz ya. Zehir mehir atıyor. Gel lan buraya. Aa! Abi ne oluyor? Sakin. Adam hayvan gibi büyü atıyor da yalnız onu benle alabileceğini sanmıyorum diyecektim ve aldı sanırım. Neler? Zehir atıyor ama canım gitmiyor gibi. Aha görünmez. Harika görünmezsin şu anda. Oğlum itip durma, o ne ya? Çok ayar oldum. Adam akıllı savaş işte.
Baba yok öyle. Yalnız canımı göremiyorum, muhtemelen öleceğim ben. Aynen öldüm. <laughs> Muhtemelen canım falan çok az kalmıştı. Normal server'a geçelim bakalım. Oynaya gel. Oyna server'ına gel. Bu arada IP zaten başta yazmıştım da yine de söylemiş olayım. Oyna.turkmcp.net veya oyna pvp.turkmcp.net. Şöyle bir oyna.turkmcp.net'e girelim. Şöyle girdik sonra. Şimdi giriş yapmışım ben otomatik olarak zaten. Şimdi sizlere kısaca burada para kazanmaktan bahsedeceğim. Nasıl para kazanabilirsiniz? Aleyküm selam. Az yazalım şöyle. Nasıl para kazanabilirsiniz? Öncelikle serverda benim hayvani bir param var fakat sizin hayvani bir paranız olmayacak. Bu yüzden şeye girelim bakalım. Warp Market. Dur lan dur. <laughs> Warp Market'e giriyoruz. Şimdi ben kazma alabileceğimiz özel bir yer vardır diye düşündüm. Onun için sordum. Nereden alacağız bakalım. Şöyle uçamıyorum değil mi? Uçma vermediler yani. O nasıl yetkili? Şuradan şuraya gidelim bakalım. Bir de şuradan şuraya. Açıkçası çok güzel bir kelime oldu. Ve şurada da size acayip komik ama o kadar komik ki çok komik, sizi gülmekten yerlere yatırabilecek bir espri geliyor şu kasiyere basarsanız. Ama şimdi göstermeyeceğim. Şimdi neredeymiş? Ha, kazma. Oo, tabii ki de ben bunlardan almayacağım. Hayvani bir param olduğu için gideceğim. Biraz iki kere çift tıklayınca da bu geliyor elimize. Tamam, her item'i çift tıklayarak alabiliyorsunuz. Tabii hayvani bir param olduğu için her şeyi alabiliyorum şu anda. Ama her neyse ben şimdi size para kazanmayı göstereceğim. Lapise, warp lapise girdik. Lapise girdiğimizde böyle her yer lapis olduğu bir alan geliyor karşınıza. Fakat ondan önce bir şöyle warp ham madde diyerek bir işimize katılalım. Ya işinize şöyle de katılabiliyorsunuz. Jobs mıydı job? Job slash job yazarak da katılabiliyorsunuz ki bunların bulunduğu, hepsinin bulunduğu, oğlum ekran doldu ya. Hide yaparsam ha gidiyor. Şimdi madenciye katılacağım. Madenciye katılmak için buradan tıkladım ben. Warp yardımda da bayağı seksi bir şekilde yardım yapmışlar. Yardım. Çok havalı bir yardım olmuş. Hoşuma gitti benim buradan. Okuyorsunuz böyle aval aval yukarı baka baka. Ama ben şimdi Warp Lapis'e gireceğim. Warp Lapis'e gireceğiz ve hayvani bir şekilde lapis kasacağız. Yalnız ben 64 tane toplayacak mıyım buradan? Evet, lapis, kömür, klasik serverların vazgeçilmez şey kasma yöntemi. Ulan var ya, eski günler aklıma geldi. Yemin ediyorum duygulandım ya. Bilgisayarda oturur, bilgisayar serverında lapis gelmiyor lan bana. Oğlum bana gelmiyor, size geliyor mu? Alo, sana geliyor mu? Ana bana gelmiyor. Kazmayı alt al diyor, bakın bakın bakın. Eğer sizde böyle olursa kazmayı atıp alıyorsunuz sanırım. Gel. Heh, bakalım. Aha geliyor. Gördüğünüz gibi <laughs> bu şekilde lapis alabiliyorsunuz. Şimdi hemen bir 64 yapıp satacağız. Nasıl satacağınıza bahsedeceğim. Burada madenciye katıldığımız için gördüğünüz gibi her lapis kırdığım zaman param artıyor alt tarafta gördüğünüz gibi. Oo eyvallah kardeşim, adamsın. Kimsin sen? Kim? Oo Velap, adamsın lan. Şöyle hunharca kazalım bakalım. Eyvallah Velap, buradan sana selamlar.
<laughs> Sunucu ile video çektim. Evet, şu anda çekiyorum. Şöyle bir kirka söylemedim. Kazdık, hemen şuradan bir satalım bakalım. Sağ ol bu arada. Sağ ol Veyla. Şöyle kalp yolladım. Kalp kalp kalp. Şöyle satıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde satıyoruz. Bastık mı üsttekini kaybetti ama bilmiyorum ne olduğunu. Bu şekilde satıyoruz. Mürekkep. Mürekkep nasıl satılıyor? Mürekkep. Evet, çok çok mantıklı olmuş açıkçası. Uçan bir experience görüyoruz. Bu serverda oldukça ilginç şeyler görmeniz mümkün. Sanırım bu bilerek yapılmış bir şey, bilmiyorum. Neyse, bunun hakkında yorum yapmayayım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Video server'a katılacağız. Oyna.turkmcpe.net veya pvp.turkmcpe.net adreslerinden bu server'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten fark et. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz böyle video beğen.